Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokanta usulü mercimek çorbası nasıl yapılır onu anlatacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Buyurun, bu güzel şahane çorbanın yapımına başlayalım.
Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımıza aldık. Altını açtık. üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Yağımız ısınınca doğramış olduğum bir adet beyaz soğan ve bir diş sarımsağımızı ekliyorum. Bir kaşık yardımıyla karıştırarak soğanımızın sotelenmesini sağlıyoruz. Daha sonra doğramış olduğum bir adet havucumuzu ekliyorum ve havucumuzu soğanımızla birlikte bir iki dakika soteleyeceğiz. Daha sonra doğramış olduğum iki adet küçük patatesimizi küçük küçük doğradım. Onu da ekledim. Onları da bir, bir iki tur harmanlayacağım. Daha sonra iki yemek kaşığı unumuzu bir iki dakika diğer sebzelerimizle birlikte kavuracağız. Bu aşamada ara ara soğuk su ilave ediyorum ki unumuz tencereye yapışmasın. Ara ara unumuzun açılması için soğuk su ekliyorum. Bir kaşık yardımıyla sürekli karıştırıyorum. Daha sonra beş altı defa yıkamış olduğum bir buçuk su bardağı kırmızı mercimeğimizi ekliyorum. Onu da bir iki tur kavur, karıştıracağım ben daha doğrusu. Bir iki tur çevirdikten sonra üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Tamamı iki litre su alıyor arkadaşlar. Siz onu e, çorbanızın kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Gerçekten e, pişince koyulaşıyor bu çorba. Ve pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Pişen bir çorbamızı blender yardımıyla çekiyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice ezelim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Tam koyu kıvamında bir çorba. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çekiyorum. Evet arkadaşlar, çorbam gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Ocağımın altını açtım. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir yandan da e, üzerine bir tatlı kaşığı da zerdeçal ekledim. Hem rengini veriyor hem de e, sağlık açısından çok faydalı zerdeçal. Bir yandan da sosunu yapacağım. Bir sos tabama bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Ve tereyağımızın erimesi, erimesini bekliyorum. Eriyince üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Ve bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Sosumuzu tenceremize aktarıyorum.
Tavamızda kalan sosumuzun tamamen e, içinde kalmaması için onu da tencereme aktardım. Bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Bir iki taşım kaynadıktan sonra bir on beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Gördüğünüz gibi dinlendirdim. Gayet akışkan bir kıvamda lezzetli bir çorba oldu arkadaşlar. Şimdi sizlere sunumunu yapacağım. Evet arkadaşlar, çorbamız servise hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir çorba oldu. Lokanta usulü yaptık. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.